Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size network kablosu üzerinden USB kablosunu nasıl uzatırsınız bundan bahsedeceğim. Şöyle iki tane aparatımız var. Normalde biliyorsunuz ki USB yuvaları şöyle dişi. Bizim en son gördüğümüz kısım böyle dişi. Biz buraya ne takıyoruz? Kablosuz klavye mouse setimizi takabiliriz. Veya neye takabiliriz? Flash bellek. USB'den kullanılan tüm cihazları bu şekilde kullanabiliyoruz. Bizim yapmamız gereken şu. Bakın bunu USB bilgisayarımıza takıyoruz veya kayıt cihazımıza, NVR cihazımıza takıyoruz. Daha sonra bu kısma Ethernet kablosu takıyoruz. Buraya da Ethernet kablosunun diğerini takıyoruz. Şimdi arkadaşımız bize gösterecek. Bakın geldik, bunu buraya taktık. Diğerini de diğer tarafa takıyoruz. Şimdi bunu da gelip şurada mesela bilgisayarımda ne vardı? Klavye mouse setimin dongle'ı vardı. Dongle'ı çıkartıp yerine bunu takacağız. Bu sayede ne olmuş oluyor? Hani sizin USB kablo uzatıcıları genelde hazır olanlar 1 metrelik, 2 metrelik oluyor. Bununla beraber 20-30 metreye kadar uzatabiliyorsunuz. Kutusunda şey yazıyor, 150 metreye kadar uzatabilirsiniz yazıyor ama bizim arkadaşlarımız bunu aldığı firmaya sormuş. O da demiş ki 20-30 metreye kadar destekler. Hani muhtemelen buradaki 150 metre abartı gibi gelebilir. Ki bence de öyle. 150 metrede çalışacağını sanmıyorum ama elimizde hazır kablo varsa deneriz. Ucu çakılı 150'lik. Şu an sonlandırılmış kablo yok. Şimdi bunu başka tür amaçlarla kullanabilirsiniz. Herhangi bir USB bağlayabilirsiniz. Klavye mouse setini çalıştırıyor. Bakın şöyle mouse'u göstereyim ben size. Mouse'u oynatabiliyorum. Ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama mouse oynuyor şu an. Şöyle yakından göstereyim. Hatta şu mouse'u da şuraya tutayım. Bakın klavyesi de çalışıyor ayrıca. Şöyle kablosuz klavyeyi kullanıyorum. Yani kendi üstündeki klavyeyi kullanmıyorum. Ayrıca ne deneyeceğiz? Şöyle bir USB deneyelim. Bir tane USB'miz var. Samet onu da taksın. Bakalım gelecek mi? Windows E yapalım. Evet, USB'yi de tanıdı. Onu da şöyle göstereyim. Bakın USB belleği de gördü. Yani Ethernet kablosu üzerinden hem yani tüm işlevleri çalışıyor. Tüm nasıl kullanıyorsunuz normalde bilgisayarınızı? Genellikle kullanım amacı şu şekilde oluyor. Kayıt cihazınızı koyuyorsunuz bir noktaya. Eviniz olabilir. Sistem odası olabilir. Kayıt cihazını koyduğunuz yer ne olması lazım? Çalınmayacak bir yer olması lazım. Güvenli bir yere koyuyorsunuz. Daha sonra kayıt cihazından güvenliğe monitör koyuyorsunuz. Monitör için kayıt cihazından ne çekiyorsunuz? HDMI kablosu veya VGA kablosu çekiyorsunuz. Monitörü izliyorsunuz. Orada canlı olarak tüm kameraları izleyebiliyorsunuz ama geri dönük bir kayıt izleme yapacaksınız. Yapamazsınız. Neden? Mouse lazım size. Yani ya da klavye seti bağlamanız gerekiyor. Onun için de ayrıca görüntü kablosunun yanında bir tane de ethernet kablosu üzerinden aktarım yapabiliyorsunuz. Çünkü kayıt cihazından 5 metrelik belki bulabilirsiniz USB kablo uzatıcı ama hani 10 metrelik 20 metrelik bulunmuyor. O yüzden bunları kullanmak zorunda kalıyorsunuz.
Bunun dışında farklı amaçlarda kullanabilirsiniz. Sizin tamamen kendinize kalmış. Bir ucu bilgisayara giren erkek ucu USB'nin buradan daha sonra bakın USB Type A erkek, daha sonra Ethernet'e dönüşüyor. Ethernet kablosundan geliyor. Tekrardan Ethernet girişine giriyor. Burada da USB Type A dişiye dönüşüyor. Bu dişi kısmına da istediğinizi takabiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hani USB portlarınızı bu şekilde uzatabilirsiniz. Evinizde de kullanabilirsiniz. Atıyorum televizyonunuza da yapabilirsiniz bunu. Farklı kullanım amaçları olabilir. İsteyen kasasında kullanır. 100 TL artı KDV bir fiyatı var. Biz bunu 100 TL'ye aldık. İnternetten belki daha uygun fiyatlara bulabilirsiniz ama bizim işimize acil lazım olduğu için aldık. Hani markası da çok Hadron. İyi bir marka değil aslında. Ben daha önce Hadron dönüştürücülerinden memnun kalmamıştım ama umarım uzun mesafede çalışır. Çok kritik bir yer varsa biz acil olarak aldık. Farklı markalarda kullanabilirsiniz. Hani dediğimiz gibi 100 TL bir fiyatı var. İster televizyonunuza bağlayın. Evinizde aradan bir kablo çekersiniz. İsterseniz kayıt cihazınızda kullanın. İsterseniz bilgisayarınızda kullanın. Kullanım amacı size göre değişir. Bu aletler Ethernet kablosu üzerinden USB aktarımı yapmaya yarar.